Yeter lan uzun ettiniz. Baba herif hazır. Ama defteri bulamadık.
Sopamı getirin.
Ne yapıyorsunuz lan? Ertan'ın adamıyım ben. Çok pişman olacaksınız.
Bici ölünce Ertan'ın adamı oldun demek hemen. Daha iyi.
Topçuoğlu, Ertan Bey'e baş kaldırmanın sonu ölümdür.
Bana baş kaldırmanın da öyle. Şimdi sende bir defter varmış. Haraç aldığın yerlerin listesi bu defterde yazarmış. Önce senden bu defteri istiyorum.
Vermezsem bu sopayla mı döveceğim beni?
Bak koçum, buna kızılcık sopası derler. Adı güzel ama tadı acıdır. Odunu lifli olduğundan hem esnektir hem de sağlamdır. Bunu alır kabuklarını soyarsın, suya koyarsın. Bir akşam beklettikten sonra çıkarıp kurutursun. Ertesi gün kuruyunca olur mu sana dünyanın en sağlam sopası? Evet. Şimdi tekrar soruyorum. Defter. Defter. Nerede? Defter. Nerede? Defter.
Defter yok.
Defter. Nerede?
Yürü git.
Defter nerede? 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 Nerede?
Tamam vurma. Söyleyeceğim. Odamda. Resmin arkasındaki kasada.
Ertan'ı bu kadar çabuk gammazlamasaydın, belki seni yanımda adamım olarak çalıştırabilirdim. Ama bu kaypaklıkla sana nasıl güvenebilirim ki? Hı? Ah! Hepinizin kökünü kazıyacağım ulan. Bütün soytarıları temizleyeceğim bu alemden. Şerefsizler. Bitirin bunun işini.
Yapma.
Baba, Davut'la Murtaza öldü.
Ne?
Ya Nurgül'ü takip etsinler diye yolladım. Ama...
Ne diyorsun lan sen?
Baba Nurgül Serhat'la görüşür, biz de Serhat'ın yerini öğreniriz diye düşündüm. Ki yanılmamışım da. Ama Serhat ikisini de fark etmiş. Öldürmüş.
Burak bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın lan?
Baba sen de işine gelince herkese Burak yetkilidir diyorsun, işine gelmeyince azarlıyorsun. Ya ben bu evin nesiyim?
Davut'la Murtaza en sadık adamlarımdı. Ailemize çok hizmetleri dokundu. Böyle bir şey yapmadan bana soracaktın Burak.
Baba senin de emrinde bu evde kaç kişi öldü? Davut'la Murtaza da bu evin bahçıvanı değildi sonuçta. Yaptıkları işin sonunun böyle olacağını biliyorlardı.
Nasıl bu kadar duygusuz olabiliyorsun? Nasıl?
Bilmem baba. Belki bu yönümü senden almışımdır.
Erol Bey geldi. Seninle görüşmek ister abi.
Bizi biraz yalnız bırak. Sağlığın nasıl İsmet Ali?
Hemen çık git evimden Erol.
Yapma böyle İsmet Ali. Benim bir suçum yok. Ertan'ın deliliğini bana mal etmeye kalkışmıyorsun herhalde.
Hiç olmazsa Ertan gözlerimin içine baka baka vurdu beni. Ya siz? Ortaklarım, dostlarım dediğim siz. Sırtımdan vurdunuz beni.
Biz seni satmadık İsmet Ali. Ertan'ın elinde bizi ve Combay'ı ömür boyu hapse tıkacak deliller vardı. Tehditle geçti başa.
Hiç mi karşı çıkmadın?
Çıkabildiğim kadar çıktım. Ama bir tarafta kırk yıllık dostum olan sen, bir tarafta özbeöz oğlum vardı. Bir seçim yapmak zorundaydım.
Sen de seçimini şirketin başına geçsin diye oğlundan yana kullandın. Baba oğul daha kolay yersiniz şimdi ekmeği. Yiyin bakalım baba oğul yiyin. Ben sizi cehenneme gönderene kadar.
Böyle tehdit etmek yakışmıyor sana İsmet Ali. Nedir bu hırsının sebebi? Güç mü, para mı? Bunlara zaten yıllardır sahiptin.
Para ve güç vız gelir tırıs gider. Ben bugüne kadar kılıcımı sadece onurum ve şerefim için çıkardım. Oysa siz o kılıcı para ve güç için çıkardınız. Hepiniz o kılıcın altında kalacaksınız. Ben bugüne kadar sevgimi nasıl gösterdiysem kinimi de öyle göreceksiniz Erol.
Baba, müsait misin?
Gel Merve.
Baba, baba Burak'la konuştum. Serhat'la işbirliği yapıp Ertan'a karşı güçlerinizi birleştirmişsiniz, öyle mi?
Evet. Bu seni rahatsız mı etti?
Yok. Ben senin için endişeleniyorum. Yani dışarıda sana karşı her geçen gün yönelen silahlar artıyor, farkındasın değil mi? Evet, Serhat senin işine gücüne saldırırdı ama asla canına kastetmezdi. Ertan öyle değil. O tetiği çekerken fazla düşünmüyor baba.
Sana daha önce de söyledim. Ben bugüne kadar hiçbir düşmanımdan korkup saklanmadım. Bundan sonra da saklanmayacağım.
Babacığım, nasılsın? İyi misin?
Sağ ol. Damarın yüzde yetmişi tıkalıymış. Et yemeye biraz ara vereceğiz anlaşılan. Doktora kalsa sabahları bir kibrit kutusu kadar peynir, beş tane de zeytine talim etmem gerekiyormuş.
E olacak o kadar, yapacak bir şey yok. Biliyorsun bu Meret üçüncüde götürüyor.
Boş ver. Derdi çok olan Allah'a da yakın olur.
Baba. Merve dışarıda. Seni görmek istiyormuş.
Niye? Öldüğüme emin olmak için mi?
Baba yapma böyle.
Ben bir şey yapmıyorum Burak. Herkes ektiğini biçiyor.
Baba seni üzdüğü için çok pişman. Hem zaten geçmiş geçmişte kaldı baba. Bitirelim şu işi artık.
Yeter Burak. Görmek istemiyorum. Canını bağışladığıma dua etsin. Benden uzak. Allah'a yakın olsun.